Merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün benim mutlu günüm. Uzemento'nun mutlu günü. Bugün ne olmuş olabilir acaba? Beni ne mutlu etmiş olabilir? Bunu açıklamak için biraz beklesem mi yoksa hemen söylesem mi diye düşünüyorum. Gökyüzünde aylar mı düştü yere? Yıldızlar mı çıktı yukarı? Hayır. Ama bugün benim mutlu günüm. Çok değil ama biraz mutlu günüm. Ya sizi de çok sabırsızlandırmak istemiyorum ama bir yandan da sabırsızlanın istiyorum. Yani merak edin istiyorum. Hayat böyle bir şey. İnsanlar hem sizi merak ettirmemek için uğraşır hem de merak ettirmek için. Aynı kişi aynı anda aynı şeyi yapar. Çünkü hayat böyle bir şey. Peki hayatınız nasıl gidiyor? Haftanız nasıl gidiyor? Gününüz nasıl gidiyor? Yasaklar kalktı. Uzun zamandır size video atamıyorum. Çünkü yoğunum biraz. Sıcaklar vesaire. İşte bir kızım var biliyorsunuz, ona vakit ayırıyorum. İşte biraz işle alakalı problemler vardı, onları çözdük. Arabamla ilgili bazı sıkıntılarım vardı, onları çözdüm. Şimdi karşınızdayım işte. Bugünkü beni çok neşelendiren olayın adı 200. Ama ne 200'ü bu? 200 galaksi mi? 200 yemek mi ne? Tabii ki de 200 abone.
Hah, ben de geçtim. Hadi bakalım.
Olsun. Bizi yarın bir gün telif hakkı diye mahkemeye vermediğin sürece sorun yok Ahmet abi. <laughs>
Kabul ediyorum ha. Niye?
He?
Niye nöbet ediyorum?
Tamam. <laughs> Telif hakkı vermediği sürece kameraya girebilir. Benim için problem değil. Biz sanat için buradayız. Artık nasıl bir sanatsa. Bugün ben 200 abone açtım arkadaşlar. 203 abone olmuşum. Bu sabah kalktım. Bir türlü 190'lardan çıkamıyordum yukarıya. Sihirli bir eldeymiş gibi bir anda 200 aboneye vurmuş oldum.
Ayarlarım kaçıyor.
He?
Otururken görüyorum ya seni. Ayarlarım kaçıyor. Çalış biraz ya.
Oo, bana çalış diyorsun. Daha terim, sırtımda terim ıslak be.
Vay be.
<laughs>
O çalışmaktan değil, orada oturmaktandır.
O da olabilir. Güneş vuruyor tepeden. <laughs> İnsanlar benimle uğraşmayı seviyor. Ben insanların benimle uğraşmasından hoşlanıyorum. O zaman ben işime dönüyorum. Saçma sapan konuşmalarımızı dinlediğiniz için hepinize teşekkür ederiz. Bay bay.